Dün akşam Victor Osimhen ve Leroy Sané'nin lansmanına ve oynanan Galatasaray-Lazio maçında Ederson tezahüratları damga vurdu. Yapılan, taraftar çıldırdı Ederson'u istiyor, tezahüratlarına Sané ve Osimhen önce anlam veremedi. Sonra gülerek tepki gösterdi. Başkan Özbek de iddialıydı. Maçı yayınlayan kanalın muhabirinin sorduğu, taraftar çıldırdı Ederson'u istiyor, sözleri hakkında ise Başkan Dursun zehri akıttı. Transfer sezonu daha bitmedi. Yeni başladı, asıl bombayı ise Abdullah Kavukçu patlattı, bizim üç tane daha ilgilendiğimiz kaleci var. İsimlerini bilmiyorlar. Bunların isimlerini bildiklerinde bunlar için de çıldıracaklarını düşünüyorum. En pahalı üç kaleci Transfermarkt verilerine göre dünyanın en pahalı kalecileri listesinde bulunan üç isimden Gianluigi Donnarumma, kırk milyon euro, zaten Galatasaray'ın listesinde. O listede yer almayan diğer üç isim şunlar: Diego Costa, Porto, kırk milyon euro. David Raya, Arsenal, kırk milyon euro, Gregor Kobel, Dortmund, kırk milyon euro. Yashin ödüllerinin ilk üç Ü dünyanın en iyi kalecileri için verilen Yashin ödüllerinin iki bin yirmi dört yılında ilk üç sırasını alan isimler de şöyle: bir Dibu Martinez, Aston Villa. iki Unai Simon, Athletic Bilbao, üç Andriy Lunin, Real Madrid.